ARTSTEPS uygulaması ile sanal müzeler, sergi alanları, okuma odaları, yazı atölyeleri, koleksiyonlar ve bunun gibi farklı etkinliklerin yer aldığı platformlar oluşturabilirsiniz. Siteye ücretsiz üye olduktan sonra online olarak çalışmalarımızı yapmaya başlayabiliriz. Design Thinking temelli çalışmada öğrenciler tasarlayacakları sergi odasını isterlerse bir kağıt üzerinde eskiz olarak hazırlayabilir veya zihinden tasarladıkları binaları ARTSTEPS uygulaması ile sanal ortama aktarabilirler. Öğrenciler tasarladıkları binanın duvarlarını inşaat araçları kısmından seçerek sürükle bırak yöntemiyle oluşturuyorlar. Yanlış duvar eklediğimizde silmek için tekrar duvar seçeneğimizi tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra duvarımızın üzerine geldiğimizde bir çöp kutusu oluşuyor. Çöp kutusuna Delete'e tıkladığımızda duvarımız silinmiş oluyor. İnşaat araçları kısmından kapı seçeneğini alıp duvarlarımızın üzerine iki kere tıkladığımızda istediğimiz alanda kapılarımız oluşmuş olmaktadır. Binamızı inşa ettiğimiz platformu hareket ettirebiliyoruz sağa sola ve binanın sağdan, soldan, üstten bakışını algılayabiliyoruz. Bunun dışında mouse'un üzerinde bulunan tekerlekle alanı daha büyük hale ve daha küçük hale de getirebiliyoruz. Tasarımımı oluştururken duvarlarımı istediğim renkle boyayabilirim. Buradaki kırk renk seçeneğiyle istediğimi seçerek duvarları tıkladığımda duvarlarımı istediğim renge boyayabilirim. Dış ve iç duvarları renklendirdikten sonra zemin için taş seçimine geçiyorum. İstersem çimen formatını seçebilirim. İstersem daha böyle minik fayansların oluştuğu bir platform oluşturabilirim. Ya da daha açık tonlarda bir zemin seçebilirim. Tamamen seçimimde özgürüm. Burada tasarım oluşturulurken hem öğrenci kendi renklerini yansıtabiliyor hem de istediği seçenekleri buradaki araç çubuklarından seçerek kullanabiliyor. Add Place kısmına geldiğimizde istediğimiz görsellerimizi alanımıza ekleyebiliyoruz, videolarımızı ekleyebiliyoruz. üç D objeler var. Aslında üç D e, objeler için ücretsiz e, indirme seçeneği olan siteler de var. E, Buraya eklemek istediğiniz resimler için Add Image dediğinizde e, bilgisayardan da görseller ekleyebiliyorsunuz. Hazır görsellerden birkaç tanesini alarak alana sürükleyip bırakalım. Duvarın üstüne bırakmamız gerekiyor. Çünkü duvarlarda resimleri sergileyeceğiz. Bir de başka bir görsel alalım ve duvara bırakalım.
Daha rahat çalışabilmek için mouse üzerinde bulunan tekerlekle platformu büyüttüm. Büyüttükten sonra resmin üzerine gelip tıklıyorum. Tıkladığımda e, resmin çerçeve seçenekleri çıkıyor. İster koyu kahverengi, istersek altın e, tonlarında bir çerçeve, çerçeve seçebiliyoruz. Çerçeve seçenekleri burada. E, resme tıkladığımızda X, Y, Z e, düzleminde görüntüyü hareket ettirebiliyoruz. Diyelim ki görüntüyü X ekseninde hareket ettirmek istiyorum. O zaman e, kırmızı okla e, X e, ekseni doğrultusunda sürüklüyorum. Ya da Y ekseni doğrultusunda hareket ettirebiliyorum. Z ekseninde hareket ettirdiğim zaman görüntüyü duvarın arkasına ya da önüne sürükleyebiliyorum. Bazen sürüklediğiniz görüntüler duvarın çok önünde kalıyor, duvara yapıştırılmamış gibi de görülebiliyor. Burada da yine diğer resme tıkladığımda istediğim çerçeve seçeneğini seçtikten sonra yine e, Z ekseninde hareket ettirebiliyorum ya da Y ekseninde hareket ettirebiliyorum. Bir de X ekseninde kırmızı okla hareketini sağlayabiliyorum bu şekilde. Sağladıktan sonra duvarlarımıza sabitledikten sonra görsellerimiz hazır hale gelmiş oluyor. Görseli tıkladıktan sonra e, görselle ilgili buraya bir başlık girebiliyoruz. E, başlığını yazabiliyoruz. Tomicus minor diye yazmışım ya da ayrıntılarını anlatabiliyoruz. Daha sonra kaydet dediğimizde kayıt sağlanmış oluyor. Eklediğimiz görsele ses de ekleyebiliyoruz. Dosyayı e, bilgisayarımızdan alabiliriz ya da e, U R L uzantısı ekleyerek sesi e, bu görselin içerisine gömebiliriz. Görseli tıkladığımız zaman sesle birlikte açılabilir. Onun seçenekleri var. E, kullandıkça bunları daha rahat öğrenciler öğreneceklerdir.